Merhaba MedyaTava TV izleyicileri. Finans analisti İslam Memiş çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Arka arkaya ilginç iddialarda bulundu kendi köşe yazısında ve bugün kendisi yayın konuğum. Hoş geldiniz İslam Bey.
Hoş bulduk İlke Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Para piyasalarına tabii ki gireceğiz sizi yakalamışken ama öncelikle yazınızda bahsettiğiniz Arap düşmanlığın ardındaki sinsi plan ne diye sormak istiyorum. Gayet çarpıcı bir açıklamaydı.
Evet.
Sizden dinleyelim.
Efendim şimdi bir doğru 10 yanlışı götürüyor. Bu kesin. Şu an Türkiye'de toplumun hemen hemen bütün kesimlerinde bu düzensiz göçmenlerle alakalı bir rahatsızlık söz konusu ve herkes bu konu hakkında sonuna kadar haklı. Biz maalesef son 5 yıldır bu düzensiz göçmenler konusunda bir başarı yakalayamadık. İpini koparan ülkeye maalesef girdi ve toplumun kültür yapısında, güvenlik kaygısında ciddi bir artış olduğunu ve bu problemlerin artık hükümetin de gündeminde olduğunu, İçişleri Bakanı'nın son aylarda yoğun bir şekilde düzensiz göçmenleri tekrar ülkelerine göndermek gibi bir çaba içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Zaten toplumda böyle bir kaygı ve endişe olmasa veya rahatsızlık olmasa bu eylemler bu kadar sık zaten rastlanmaz.
Evet.
Ancak beraberinde sadece tek bir tarafa odaklanmamak lazım. Evet, Türkiye'nin sistem olarak böyle bir eksikliği oldu. Biz toplum olarak bu süreçten olumsuz yönde etkilendik. Sadece Türkiye değil, bütün ülkelerde düzensiz göçmenlerle alakalı ciddi endişeler var. Yine geçtiğimiz hafta Amerika'daki halk göçmenlerin taşıyan otobüslerin yolunu kesti. Burada onları artık istemiyoruz eylemleri başladı. Avrupa'da da aynı şekilde göçmen karşıtı eylemler başladı. Bütün dünyada kitlesel göçlerin getirdiği ciddi bir psikolojik buhranla karşı karşıyayız. Ancak söz konusu Türkiye olunca son aylarda da ciddi bir şey süreci oldu. Yani sosyal medya algısı ve operasyon süreci oldu. Burada tek bir yere odaklanmıyorum. Birçok hamleye odaklanıyorum. Şimdi seçimlerden sonra Türkiye Orta Doğu ülkeleriyle ilişkilerde bir normalleşme sürecine gitti ve Birleşmiş Milletler'den, işte Avrupa Birliği ülkelerinden, Orta Doğu'daki bütün ülkelerle bir normalleşme sürecine girdi ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ve heyetinin de burada ekonomik anlamda ciddi bir ticaret anlaşmaları yaptığını da hep beraber gördük.
Hı hı.
Bu karşılıklı ticaret anlaşmalarında da ciddi meblağlar var söz konusu. Uzun zaman içerisinde tekrar sıcak para akışının Türkiye'ye dönmesi gibi veya yatırıma dönüşmesi gibi bir süreci hep beraber görmüş olduk.
Hı hı.
Ancak Beraberinde Avrupa'da özellikle Müslüman karşıtlığı, İslam karşıtlığı ile alakalı ciddi eylemler de var. Kur'an-ı Kerim yakma eylemleri ve Avrupa'nın birçok ülkesinde bu işlere çok sık rastlanır oldu. Türkiye'de dış politika anlamında buna da tepki vermeye gayret gösterdi. İslamofobi olsun, işte Müslüman düşmanlığı olsun veya ırkçılık gibi olsun.
Hı hı.
Türkiye bu konuda en çok eleştiren ülkelerden bir tanesi. Şimdi bu kadar yoğun bir ticaret anlaşmaların olduğu, sıcak para akışının tekrar Türkiye yönünü çevirdiği bir ortamda bu algısal durumların, bu pohpohlamanın arkasında istihbarat faaliyetlerinin yattığını söyleyebilirim. Bu istihbarat faaliyetleri yine sosyal medyayı gücünü kullanarak Türkiye'de ırkçılık var izlenimini yaratıyor. Bu ırkçılıkla birlikte Arap düşmanlığı var. Arapları ülkelerinde istemiyorlar ve ülkelerine gitmeyin çağrılarında bulunuyorlar ve Orta Doğu'da birçok akademisyen veya yazarlarında veya medya temsilcisinde bu sürece destek verdiğini de gözlemliyoruz ve sosyal medya üzerinden ülkeler arası görüş ayrılıkları ve çatışmalar da aslında başladı. Tabii ki olayları birbirinden ayırt etmek lazım. Düzensiz göçmenler farklı bir şeydir. Zorunlu göç etmek zorunda kalanlar farklı bir şeydir.
Hı hı.
Paralı olan turistlerin Türkiye'ye seyahat için gelmeleri de farklı bir olaydır. Mesela
Aslında şunu ifade ediyorsunuz, öyle değil mi? Yani parası olan zengin turistlerin Arap turizminin engellenmesi istendiğini ki tamamen ekonomik olarak Türkiye'nin bir çöküşe yönlendirmek adına bir adım olduğunu söylüyorsunuz bunu.
evet, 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 kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi burada tüm Arapları aynı torbanın içine koyarsanız burada çeşitli kayıplar da meydana gelecektir. Özellikle sosyal medya etkisiyle toplumumuzun da bu sürece destek vermesi bizi ciddi anlamda, ekonomik anlamda, turizm geliri anlamında, yatırım anlamında bir zarara uğratma olasılığı çok güçlü.
Muhakkak.
Ben bunu son 2 aydır işte yorumlarımda, köşe yazılarımda ifade etmeye çalışıyorum. Yine alternatif ülkeler var. Avrupa'ya gidin, Yunanistan'a gidin, farklı ülkelere gidin, tatillerinizi burada yapabilirsiniz. Daha ucuz tatiller yapabilirsiniz ve ülkelerin arasında, yani Türkiye ile Orta Doğu arasında tekrar gerginliği tırmandıracak operasyonel faaliyetler de var burada.
Hı hı.
Tekrar Arap ülkeleriyle Türkiye işbirliği yapmasın, ticaret anlaşmaları yapmasın, tekrar birbirinin sırtını dönsün. Bu Müslüman ülkeler tekrar birlik ve beraberlik içerisinde ticaret yapmasın anlayışı da var. Bu tamamen istihbarat faaliyetleridir. Bu faaliyetlere karşı toplumumuzun çok duyarlı olması gerekiyor. Dediğim gibi düzensiz göçmenler dediğimiz kesim farklı bir kesimdir. Parası olup da Türkiye'yi tercih eden, burada ciddi bir döviz bırakan, ciddi alışveriş yapan veya ciddi yatırım yapan benim kendi danışanlarım da var.
Hı hı.
Bu insanlar da Türkiye'de fabrika satın almış, fabrika işletmiş ve bu işletmelerde, bu fabrikalarda yüzlerce işçi çalıştıran yatırımcılarımız da var.
Ve bu insanlar küstüğü zaman, gittiği zaman ekonomik anlamda başta turizm sektörü çok ciddi anlamda olumsuz yönde etkilenecektir. Tabii Türkiye'yi Orta Doğu bataklığından çıkarmak istemeyen de bir istihbarat faaliyeti var. Yani siz bu bataklığa zaten girdiniz ama çıkmayın. Burada siz söz sahibi olmayın diye bir algı da yapılmaya çalışıyor. O yüzden özellikle Orta Doğu'da sınırlarda yaşanan gerginlikle birlikte Türkiye'nin o bataklıktan çıkmak istemediğini düşünen istihbarat faaliyetleri de çok önemli.
Hı hı.
Özellikle biz son aylarda toplum olarak, işte STK'lar olarak, meslek odaları olarak bu konuya çok duyarlı olmamız lazım, çok uyanık olmamız lazım. Hem ekonomik anlamda, hem ticari anlamda, hem turizm alanında Türkiye'yi hedef aldılar. Ve yarın bugün diyecekler ki bakın siz ırkçısınız, siz kendi ülkenizde kendi Müslüman kardeşlerinizi, aynı dinden olan Müslüman kardeşlerinizi istemiyorsunuz, onlara şiddet uyguluyorsunuz, nefret kusuyorsunuz diye Türkiye'yi ırkçılıkla bile suçlama cüretinde bulunacak olan bir istihbarat faaliyetiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim.
Karşı karşıya. Zaten geçtiğimiz günlerde medya çalışanları, gazeteciler bir video yayınladılar.
Evet.
Tam da bu konuyla ilgili olarak sosyal medyada da yayılmaya başladı video. Gün geçtikçe herhalde daha fazla kişiye ulaşıyor. Tabii 8,5 milyon düzensiz göçmen sayısından itibaren sanırım kaba tabirle kurunun yanında yaş dayandı herhalde.
Evet.
Öyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben bunu yakinen bilen bir insanım. Ben şimdi Orta Doğu'daki bütün gazetecileri, yaklaşık 100'den fazla bir gazeteci grubunu Karadeniz'de kendi evimde misafir ettim. Orada bir turizm şehri anlamında onlara bir tanıtım yaptık, faaliyetlerde bulunduk.
Hı hı.
Onlarla yapmış olduğumuz istişareler neticesinde bunun ciddi bir eylem, ciddi bir istihbarat faaliyeti olduğunu zaten onlar da biliyor. Ama topluma baktığınız zaman hem Türk toplumu bir yandan, Arap toplumu bir yandan, şimdi bu görüntüleri onlar izleyince hak veriyorlar. Yani neden bize böyle davranıyorlar diyorlar.
Hı
Bizimkiler de düzensiz göçmenleri şöyle yaptılar, böyle yaptılar, böyle bir intiba oluşuyor. Bir operasyon süreci var. Bizim toplumumuzda farklı inanıyor. O yüzden bu bilgi kirliliğine karşı, bu operasyona karşı toplumumuzun duyarlı olması lazım. Bakın bizi Türkiye olarak döviz gelirine ihtiyacımız var. Biz Müslüman ülkelerle diyaloglarımızı iyi geçirmemiz lazım. Burada sadece para ve ticaret dert değil. Farklı ülkelerle de ticaret yaparsınız ama burada Arap sermayesinin veya güçlü sermayelerin bir alternatifi varsa bu neden Türkiye olmasın, neden Türkiye'ye gelmesinler ki? Türkiye onların en çok beğendiği ülkelerden bir tanesi, en çok zevk aldığı ülkelerden bir tanesi. Biz elimizdeki kazanımları bu sosyal medya operasyonlarıyla kaçırmamamız lazım, saklı samanı birbirinden ayırt etmemiz lazım.
hı.
Toplumumuz bu konuda istihbarat çatışmalarına ve sosyal medya algılarına karşı uyanık olması lazım. Bu işin sonu bize hayır değil. Onu baştan söyleyeyim ben. Yani Bugün döviz girdisinin olmayışı, Arap turistlerin gelmeyişi, döviz girdisi olmayışı ne olacak? Elimizde tek bir kozumuz kaldı. Onlar. Onlar da gidince ne olacak? Zaten Şubat ayı itibariyle bütün rezervasyonlar deprem korkusundan dolayı iptal edilmişti malum. Türkiye'de deprem var, Türkiye'de deprem olacak.
Hı hı.
Hemen hemen bütün sosyal medyada, gazetelerde, televizyonlarda böyle son dakika haberi verildi. O Şubat ayında yaşadığımız büyük deprem felaketiyle birlikte bütün dünya zaten, turistler zaten bu yıl ürktü ve korktu.
Evet, evet.
Bunu da fırsata çeviren rakiplerimiz Türkiye'de deprem olacak diye bir algı yarattılar ve zaten bu yıl turizm sektörü çok ciddi anlamda yabancı turistlerde ciddi bir düşüş var. Her ne kadar rakamsal değerler yüksek gelse de hayır, öyle bir şey yok. O yüzden hem deprem felaketi hem böyle Arap düşmanlığı gibi operasyon süreçlere karşı bence toplumumuzun, sektörlerimizin çok duyarlı olması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle meslek odalarının burada büyük bir görev düşmekte. Meslek odaları bu konuda aktif bir rol almalı. Şu anda düzensiz göçmenlerle alakalı İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu başarılı operasyonlar, tekrar geriye dönüş var.
Hı hı.
Biz başta yanlış yaptık. Kayıtsız bu insanların girişine izin verdiğimiz için başta bir hata yaptık. Bu hatanın sonucuna baktığımız zaman şu anda ben sahada olan aktif bir insanım. Ben fabrikaları geziyorum, işletmeleri geziyorum, sanayiyi geziyorum. Yine en basit örneğinden şöyle bir basit bir örnek vermek istiyorum. Geçen gün bir sanayici arkadaşımın yanına gittim. Küçük bir işletme, 50 tane elemanı vardı. 30 tanesini yurt dışına göndermişler, 20 tane kaldı. Sipariş var ama ürün yetiştiremiyorum, talebe yetişemiyorum. Niye? Eleman eksikliği var. Şimdi içeride işsizlik var diyorsunuz, orada da eleman eksikliği var. Eleman eksikliği varsa burada o zaman tekrar bu göçmen yasasıyla alakalı, göçmen düzenlemesiyle alakalı yeni bir revizyon yapmamız lazım. Bizim her kesimde insanlara ciddi bir anlamda hem sorunlara kulak vermemiz lazım, hem de bu sorunları çözecek bir çalıştaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
O yüzden bence bu konu hakkında ciddi bir çalıştay olması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa ilk önce siz kayıtsız bir şekilde girişine izin verin, sonra bunları tekrar geri gönderin, tekrar gelsin.
Evet.
Bu çözülebilir bir süreç değil bana göre.
Evet, iş dünyasında özellikle hizmet sektöründe düşük ücretli göçmen çalıştırma problemi de aslına bakarsanız işsizlik noktasında çok tartışılan bir konu.
Evet.
Yani dediğiniz gibi hepsi ayrı ayrı ele alınıp tekrar düzgün bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor diye ben de söylemek istedim.
Evet, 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 evet,
Şimdi İslam Bey, bir diğer açıklama da tabii ki herkesin özellikle sizden beklediği piyasalarla ilgili açıklama. Ekim ayında bir tufan gelecek dediniz.
evet.
Bu da çok önemli bir açıklama. Nedir durum? Piyasalar ne olacak Ekim ayında?
Valla şöyle kısaca izah etmem gerekirse Amerika küresel piyasaları ciddi bir krizin içine sürüklüyor.
Hı hı.
Bakın bugüne kadar önden yüklemeli faiz artışıyla beraber enflasyon geçici, enflasyonla mücadele edeceğiz, enflasyonun belini kıracağız falan söylemleri vardı. En son %3,7 olarak Amerika'da enflasyon açıklandı.
Büyük bir ihtimalle Ekim ayında açıklanacak Eylül enflasyonunda %4 olarak açıklanacak. Benim beklentim bu yönde. Yani enflasyon geri geldi.
Hı hı.
Enflasyon geçici bir noktada değil. Şimdi problemlere bakıyoruz. Amerika'da tekrar hükümetin kapanması gibi bir süreç söz konusu. Borç krizi var burada. Her yıl aynı hikaye. Tartışıyorlar, tartışıyorlar, tartışıyorlar. Daha sonra anlaşıyorlar. Bu olay ortadan kapanıyor. Petrol fiyatları 95 doların üstünde. Petrol fiyatlarının yükselmesi demek bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon tekrar körükleyen sebeplerden bir tanesi. Türkiye için de öyle. Gözümüzün gördüğü her şey daha da pahalı hale gelecek ve dolayısıyla faiz artırarak enflasyonla mücadele noktasında bir süre şahsen beklemiyorum. Küresel finansal piyasalar zaten tıkanmıştı. Bunu sadece faiz artırımıyla manipüle etmeye devam ediyorlar ve yapılabilecek çok da bir şey yok. Dolar çok kuvvetli, 106 dolar seviyesinde dolar endeksi. Doların bu kadar güçlü olması Amerika'nın kendi ekonomisi için de çok iyi bir şey değil aslında.
Hı hı.
Şimdi dışarıdan baktığınız zaman şöyle düşünebilirsiniz. Dolar güçlü, dünyanın en güçlü parası. Dolar endeksi 106 seviyesine kadar yükseldi. Ama burada doların çok güçlü olması Amerikan ekonomisini bir o kadar da olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden Ekim ayı itibariyle Avrupa'sı, Amerika'sı, Asya'sı birçok ülkede işte Çin'e bakıyorsunuz, burada mortgage kriziyle yani emlak kriziyle alakalı şirketlerin battığı haberleri sık sık gelmeye devam ediyorlar. İşte devletten kredi desteği alıyorlar, kurtarmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Avrupa'da zaten hem göçmen krizi var, hem Rusya-Ukrayna çatışmasından dolayı misilleme gerginliği var. Bunun yanında tekrar faiz artırımlarına devam edecekler. Yaşlı bir nüfus var. Nereden dokunursanız problem. Türkiye'ye bakıyorsunuz, borsa yükseliyor, döviz yükseliyor, faiz yükseliyor. Düşen hiçbir şey yok. Her şey yükseliyor. İyi de nereye kadar? Mesela 2024 yılında dolar TL kurunda 45 lira seviyesini bekliyorum. Orta vadeli planda zaten bunu onaylıyor. Diyor ki 2024 yılının ortalaması 36,80 lira diyor. Yani 30 lira seviyesinden başlasak 45 liraya gitsek ortalaması oraya tekabül ediyor.
Evet.
Şimdi bu kadar yüksek bir kur karşısında 2024 yılında birçok işletmenin kapanacağını göreceğiz. Şurada aylar kaldı. Yani Ocak ayı itibariyle işletmelerin yavaş yavaş fabrikaların kapanacağını ben bekliyorum. Özellikle işsizlik tabii ki, tabii ki, tabii ki bütün dünya ülkelerinde ciddi iflaslar ve şirket kapanmalarına şahit olacağız.
Dünya ülkelerinde de mi böyle? Yani hı hı.
Ve dünyada 2024 yılında en çok konuşulacak şey işsizlik rakamları. İşsizlik rakamlarında ciddi bir artış bekliyorum. Hem Türkiye'de hem bütün dünyada. Özellikle kitlesel göçler.
Hı hı.
Bu kitlesel göçler az önce de ifade ettiğim gibi mecburi göçler var mesela. Bu iklim değişikliğinden kaynaklı olabilir, jeopolitik risklerden olabilir. Birçok nedenden dolayı bütün dünyada ciddi bir göçmen krizi yaşanacak. Bunlar da işsizlik oranlarını artıracak gelişmeler. Ve Ekim ayı itibariyle, özellikle Ekim'in ikinci haftasından itibaren bu gerçek fiyatlamaları şu anda göreceğiz. Şimdi bir bakıyorsunuz dolar endeksi 106 seviyesine gelirken burada ons altın 1875 dolar, euro dolar paritesi 1.05'e kadar gerilemiş. Dolardan başka bütün yatırım araçları yerle yeksan olmuş. Yani burada Teknik olarak okunması gereken bir süreç yok. Şimdi ons altın 1875 dolar seviyesine gerilemişken Ekim ayında bütün işte Dünya Altın Konseyi'nin verilerinde şöyle bir şey göreceğiz. Dünyada merkez bankaları altın, fiziki altın alımlarını tekrar artırdı diye haber akışları göreceğiz. Yani bu düşük seviyede merkez bankaları aslında altın stokluyorlar. Bu krize hazırlık yapıyorlar. O yüzden yatırımcılarımızın da bu düşük rakamdan bence altın alması lazım. Varlıklarını altın üzerinden biriktirmesi lazım veya gümüş. Eğer ısrarla döviz almak istiyorlarsa mesela dolar değil euro alması lazım. Yaz aylarında euro dolar paritesi 1.12 seviyesindeydi. Şu anda 1.05 seviyesinde. Yani dolara göre euro çok aşırı bir şekilde değer kaybetti. Bu Türkiye ekonomisi olarak bizi de olumsuz yönde etkileyen bir faktör. Mesela biz dolara ihtiyacımız var. Dolara bağımlı bir ülkeyiz. Satın aldığımız her şeyi dolarla satın alıyoruz ve dolar çok yüksek, çok değerli ve bize pahalıya mal ediyoruz. Ama sattığımız ürünlere baktığımız zaman, ihracatımıza baktığımız zaman euro ile ihraç yapıyoruz. Ve dolayısıyla euro ile sattığımız zaman da bize eksi yazıyor.
Evet.
Euro'nun değeri kaybolmuş oluyor. Bunun da ekonomik bir karşılığı olacak. Dolar sessiz bir şekilde yükselişine devam ediyor. Büyük bir ihtimalle yıl sonu...
Evet, özellikle son 2 gündür bir anda yükseldiğini fark ettik.
Evet. Yok, bu gidişat yukarı yani. Bu trendde bir problem yok. Benim beklentim zaten yıl sonunda 29.70 lira seviyesi. 29.70, Ocak ayı itibariyle 30'lu seviyeleri konuşuruz. Ve yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek bir trend var.
Hı hı.
Faizler durmuyor. Merkez Bankası bu faiz artımlarını tekrar devam ettirecek.
Evet.
Vatandaş şunu merak ediyor. Benim KKM'de param vardı. Borsaya mı gireyim, faize mi gireyim, döviz mi alayım, altın mı alayım? İşte burada risk alımı yapmak çok önemli. Sadece faize girmek, sadece borsaya girmek riskli. Bana göre riskli. 125 borsada kar satışları yaşandığı zaman ilk dalga yaşandı. Şimdi ikinci ve üçüncü dalganın yaşanması lazım. 8.000 puan seviyesinin altında, 7.500 puan seviyesinin altında sarkması lazım.
Hı hı.
Sabredebilen müşteri şeyi varsa, yani portföyü varsa burada borsa tarafında varlığını %25'ini değerlendirebilir. Faizli %25'ini değerlendirebilir. %25'iyle euro alabilir, %25'iyle de altın alabilir. Böyle riskleri dağıttığı zaman yine risksiz bir şekilde bu türbülanstan en azından kısmen kendini korumuş olabilir. Şunu unutmamak lazım. Bu Ekim ayı itibariyle başlayacak olacak küresel ekonomik kriz, türbülans ciddi anlamda yıkıcı olacak. Bu çok basit bir türbülans değil. Şimdi insanlar ekonomik krizleri şöyle okuyor. Bu çok yanlış bir şey. Bunu da tam olarak anlaşılması için finansal okuryazarlık tarafında insanın kendini geliştirmesi lazım. Efendim, türbülansın olması için, ekonomik krizin olması için bugün doların 27 liradan 30 liraya çıkması lazım. Avro TL kurunun 28 liradan, örnek veriyorum, 35 liraya çıkması lazım ki biz bu krizi hissedelim. Öyle bir şey yok. İşsizlik rakamlarındaki artış, enflasyon tarafındaki artış, hayatın pahalı olması, enerji krizi, petrol fiyatlarının yüksek olması, bunlar zaten türbülansın kendisidir.
Hı hı.
Ekonomik krizin kendisidir. Mesela dolar TL kurunu stabil görebilirsiniz. 27-28 lira aralığında görebilirsiniz ama petrol fiyatları 95 dolara çıktığı zaman zaten dolar yüksek. Bir de petrol fiyatları yükseldiği zaman senin gözünün gördüğü her şey zaten pahalı olacak. Her şeyin maliyeti artmış olacak.
Evet.
Enflasyon tekrar yükseliş trendine girmiş olacak. İşte budur. Yoksa duracaksınız, dolar 28 lira, ekonomik kriz olmadı. Dolar 30 lira, ekonomik kriz olmadı. Hemen böyle ekonomik krizleri fiyatlara, kurlara bağlamamak lazım. Bu petrol fiyatlarına bağlamak lazım. Hayatın pahalılığına bakmak lazım. Enflasyon yükseliyor, bütün dünyada borsalar yükseliyor ama neden yükseliyor? Düşünsene, teknik olarak şöyle bir şey düşünmek lazım mantık olarak. Ben oturuyorum, örnek veriyorum, 1 milyon TL param var, evde oturduğum yerde borsaya giriyorum, kazanıyorum. Faize koyuyorum, kazanıyorum. Döviz alıyorum, kazanıyorum. Altın alıyorum, kazanıyorum. Yani sistem beni kazandırmak için mi kuruldu? Böyle kolay bir şey var mı?
Tabii ki değil.
O zaman hiç kimse üretim yapmasın. Sabah işe çıkıp akşama kadar çalışmasın. Herkes oturduğu yerden borsaya, evet, borsaya koysun, faize koysun.
Herkes beklesin.
Oturursun. Nasıl olsa %40 faiz getirisi var.
Hı hı.
Çalışmayalım. Böyle bir sistem sürdürülebilir bir politika değil. Yani insanların bu tarafta bence görüşlerini güncellemesi lazım. Çok iyi bir süreçten geçmiyoruz ve Ekim ayı itibariyle özellikle Kasım-Aralık aylarında işte dünya ekonomilerinin nerede olduğunu hep beraber net bir şekilde görmüş olacağız.
Evet, tabii biraz olumsuz bir tablo çizmiş oldunuz <laughs> ama var mı peki tahmininiz, hani hangi süreçten sonra sakinler,
Yani şimdi bu olumsuz tablo İlke Hanım şöyle. Bunu ben tek başıma söylemiyorum. Bugün orta vadeli plan da aynısını söylüyor.
muhakkak.
Orta vadeli plan diyor ki ben 2024 yılındaki ortalama maliyetim 36,80 diyor.
Hı hı, hı hı.
Faizlerde diyor yükseliş devam edecek diyor. Şimdi faizler yükseliyor. Kredi muslukları kapandı. Hiç kimse bugün bankadan kredi kullanıp ev, araba alabiliyor mu? Bankadan kredi kullanıyor mu? Hayır. Kredi kartlarında güncelleme var vesaire. Şimdi döviz yükseliyor, faiz yükseliyor, kredi muslukları kapalı.
Evet,
Tablo ortada yani. Bunu ben ekstradan bir öngörüde bulunmuyorum. Olan tabloyu söylüyorum ve 2024 yılı için Sayın Bakan bizzat kendi ağzıyla söylüyor.
muhakkak. Hı hı.
Yani yurt dışı basınıyla, evet, yani Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım, Mehmet Şimşek mülakatlarında sürekli şu cümleyi kullanıyor.
Ki tedbir kararları da sanırım geliyor, öyle değil mi?
Geri dönüş çok kolay olmayacak. Sancılı bir süreç var, geçiş sürecindeyiz.
Evet, evet.
Yolumuz doğru, tamam, yol doğru ama bu ağrıyı, bu sancıyı daha artarak hissedeceğimiz bir döneme girdiğimizi ben belirtmek istiyorum.
Hı hı.
O yüzden kış bence oldukça çetin geçecek, soğuk geçecek. Kış hazırlığı yapmakta fayda var.
Evet, gerçekleri anlatıyorsunuz siz de. Çok teşekkür ederiz. İslam Bey, son olarak da şeyi sormak istiyorum.
Ben de. Tabii ki.
Şimdi hatırlarsınız bir tweet atmıştınız. Otomobilimi sattım, ev aldım.
<clears throat> Evet.
Aynen de öyle yaptım.
İsterseniz onu da konuşalım.
Tabii.
Otomobil piyasası kış değerlendirilmesi nasıl olacak? Var mı bir sürpriz?
Şimdi şunu herkes çok net bir şekilde biliyor. Bakın, teknik olarak, mantık olarak olayları farklı farklı yorumlamak lazım.
Evet.
Teknik olarak şöyle, enflasyonist ortamda paranın değeri her zaman kaybolur, malın değeri her zaman değeri artar.
Hı hı.
Yani para her zaman değer kaybeder, mal her zaman değeri artar. Bu enflasyondur. Ancak ikinci el otomotivin de sıfır otomotivlerden yüksek olması, afaki fiyatlar, stokçuluk yapılması falan da mantık dışı. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle mantıksızlık yok. Sizin bugün 500 bin liralık aracınız nasıl oluyor da 1,5 milyon TL oluyor?
Evet, evet.
Sıfır araç 1 milyon TL, ikinci el araç 1,5 milyon TL.
Mantık dışı gerçekten.
Fırsatçılık var, stokçuluk var ve bugüne kadar da mücadele edilemedi, başarılamadı.
Hı hı.
Ancak son 2 aydır Ticaret Bakanlığı'nın tedbirleriyle birlikte fiyatlarda, ikinci el otomotiv fiyatlarında %10 düşüş var. Ben bunu 3 aydır zaten kamuoyuna bilgilendiriyorum. Kesinlikle araba almayın, mümkünse bekleyin.
Hı hı.
Bu parayı altında, dövizde, borsada vesaire değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Yine bir kazancınız olsun ama araba almak için acele etmeyin uyarılarım vardı. Ve ikinci el otomotivlerde %10 düşüş var.
Evet.
Şu anda sıfır araçlarda bu düşüş devam ediyor. Her gün insanların cep telefonuna kampanya haberleri geliyor. Müşteriler telefon açıyorlar. Aracımız geldi, alabilirsiniz. Her gün ilanlara bakıyorum. İlanlarda 2020 model 6001 kilometrede araçlar var. Efendim 2020 model 3 yaşındaki bir araç nasıl 6001 kilometre olur?
Hı hı.
Stoktaki araçlar çıkmaya başladı. 6001 kilometre yasal zorunluluk olduğu için.
Evet, tam onu soracaktım. Hala devam ediyor mu diye soracaktım size.
Evet, yani şu anda ilanlarda stoktaki arabalar gayet çok var.
Demek ki
Ama yaprak kımıldamıyor. Çünkü kredi yok vesaire, fiyatlarda balon, herkesin elinde patladı. İkinci el otomotivler resmen onların elinde patladı.
Hı hı.
Fırsatçıların elinde patladı.
Evet, evet.
Ve bu fiyatlar gerilemeye devam edecek. %10 bir düşüş daha bekliyorum. Çünkü yine gerçek değerinde değil. Ben kişisel olarak ne yaptım? Yaptığımı da insanlarla rahat bir şekilde, gönül rahatlığıyla paylaşıyorum. 2 ay önce aracımı satmıştım.
Hı hı.
1+1 daire almıştım. Neden böyle bir şey yaptım? Araç fiyatlarında mantıksız bir fiyatlama vardı. Hemen elimden çıkardım. Enflasyon tekrar geri geleceği için, kira gelirine ihtiyacım olacağı için de 1+1 daire aldım.
Hı hı.
Kira gelirim daha iyi ve dolayısıyla böyle bir tercih yaptım.
Hı hı.
Benim gibi birçok insan da bu şekilde yapmış. Araba alacağı parayı gitti, borsada değerlendirdi, faizde değerlendirdi, efendime söyleyeyim altında değerlendirdi, dövizde değerlendirdi ve kazandı.
Hı hı. Değerini korumuş oldu yani aslına bakarsanız.
Evet, yani kazandı yani. Araba fiyatları da bence %10 civarında daha düşecek.
Tabii.
Ama şunu da ayırt etmek istiyorum. 2024 yılında yeni modeller çıkacak sıfır araçlarda. Burada da döviz kurlarında yükseliş olacağı için sıfır araçlarda, ithal araçlarda bir indirim beklemiyorum. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Sıfır araçlar yeni modelde İkinci ellerde bir düşüş olacak.
İkinci ellerde.
Yine düşüşler devam edecek. Ama 2024 model araçlarda yeni maliyetlerden dolayı, döviz kuru yeni maliyetlerinden dolayı da bir düşüş beklemiyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim İslam Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Müthiş açıklamalar yaptınız. Eminim izleyicilerimiz de faydalanacaktır yine sizden.
Teşekkürler. İnşallah.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sevgili izleyicilerimiz, gündeme dair sorularınızı bu programda cevaplayabilirsiniz. Hoşça kalın.